Kaza Haliliye ilçesine bağlı Veysel Karani Mahallesi Yunus Emre Caddesi üzerinde yaşandı.
Çekmemiş el frenini. Araba olduğu gibi tek araba duruyor burada. Gelmiş bizim arabaya çarpmış.
Sürücüsünün park ettiği sırada el frenini çekmeyi unuttuğu otomobil, yolun karşısında park halindeki başka bir otomobile çarptı. Yaşanan kaza anı bir iş yerinin güvenlik kamerasına yansıdı.
Aracın geri geldiğini gördük. Tabii içerisinde kişi olup olmadığını bilmiyoruz. Sağından solundan araçla yine geçmeye başladı. Bir anda araç hızlandıktan sonra bizim araca çarptı. Sonra dışarı çıktık. Yani tabii tepki vermek için ama baktık ki aracın içerisinde kimse yok. Daha sonra sahipleri geldi tabii, araca biraz zarar verdi ama sonuçta Allah'a çok şükür cana bir şey gelmedi. Yani çünkü bayağı bir karabalıktı. Yani şehirler arası otobüs, şehirler arası otobüs geçiyordu. Birkaç tane araç sağından solundan geçti. Görüntülerde de var zaten.